E, bizim sonumuz hayır olsun da bütün valla bu otokrat liderler çok birbirlerinden kopya çekiyorlar. Venezuela'nın tartışmalı seçimleri. Şimdi Venezuela'dan bir arkadaşımız bağlanıp anlatacak ama benim gördüğüm Maduro bir hemen Anayasa Mahkemesi'ne gitmiş, atamalarını kendi yaptığı yandaş Anayasa Mahkemesi'ne ve kendi seçimini tasdik ettirmiş, yok yok ben seçildim diye. Bir de yabancı basınla bir araya gelmiş Maduro. Yabancı basın ya siz beni niye sevmiyorsunuz? Çok süper seçim yapıldı. Neye, neyini beğenmiyorsunuz falan demiş. Bir de İncil'den böyle parçalar okumuş işte. Tam hat-, tam bilmiyorum o hangi parçası. Gözleri var görmezler, dilleri var konuşmazlar falan gibi bir şey söyleyen Orçun Selçuk daha doğru bilir. Orçun Bey merhabalar.
Merhaba.
Nedir şimdi Venezuela'da son durum?
Ya Venezuela'da seçimler yapıldı. Ee, seçim gecesi herhangi bir sonuç ilk başta açıklanmadı, ee, birkaç saat boyunca. Daha sonra seçim kurulu bir anda Maduro'yu yüzde sekseni açıldı ve, e, Maduro seçildi diye ilan etti ve başka herhangi bir data, başka herhangi bir veri paylaşılmadı. Anayasa Mahkemesi de bunu onayladı. Şu anda protestolar devam ediyor.
Şimdi peki biz muhalefetin kazandığından emin miyiz? Bu Guaido zamanı gibi olmasın. O zaman da muhalefet kazandık mazandık dedi. Bir ay sonra unutuldu.
Yok, o zaman muhalefet seçimi boykot etmişti iki bin on sekizde.
Hı.
Ee, seçimi tanımayıp meşru bir seçim değil bu, Maduro'nun seçilmesi meşru değil. Dolayısıyla meclis başkanı esas başkandır diye ortaya çıkmışlardı. Biraz farklı bir durum çünkü muhalefet bu kez tek bir aday çıkarıp seçime katıldı ve tutanakları da yüzde yetmişin üzerinde şu an ellerinde tutanak var. Ee, birçok bölge ülkesi de muhalefetin topladığı tutanaklara inanıyor ve dolayısıyla Maduro'yu çok fazla tanıyan da yok yani dünyada.
Hmm.
Türkiye de henüz tanımadı.
Evet, Erdoğan da tebrik etmemiş henüz.
Evet.
Bunun özellikle altı çiziliyor. Peki bu iş nereye gider? Sizin gördüğünüz ne? Eylemler devam ediyor mu? Ordu bu eylemleri bastırırsa bu iş biter, Maduro devam mı eder? Ne olur?
Nereye gidiyor? Geçmişte de Maduro bu tip, e, sıkıntılar, bu tip protestolarla karşılaşmıştı. Geçmişte yaptığı şey bunu bastırmak kanlı bir şekilde. Sadece ordu yoluyla değil, böyle milis güçler kullanıyor. Colectivos denen güçler var. E, paramiliter güçler var.
Hı hı.
E, yani ordunun içinde, polisin içinde birçok farklı yollarla, e, protestocuları bastırıyor. Zaman her zaman Maduro'nun lehine işledi geçmişte. Ama geçmişte Venezuela'ya destek veren bazı ülkeler şu an daha tereddütlü yaklaşıyor duruma.
Mesela hangi ülkeler?
E, mesela Brezilya, Kolombiya, e, Meksika, e, gibi, gibi ülkeler, e, daha tereddütlü yaklaşıyor.
Hı.
Şu an Venezuela'yı bölgede destekleyen en artık otoriter sol diyebileceğimiz Küba ve Nikaragua destekliyor. Mesela Şili, e, Şili'de de sol iktidar var. E, o mesela eleştirel yaklaşıyor ve hatta muhalefetin kazandığını, e, savunuyor. Yani dolayısıyla daha yalnız duruyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yani Maduro Maduro neden tam seçim oldu, kaybettin, ne yapalım? Bir dahaki seçime daha çok hazırlanırsın. Nedir bu ısrar? Niye yani?
Yani iktidardan düşmek istemiyor. Çünkü iktidardan düşerse kaybedilecek çok fazla şey var. Eee, yani işin içinde işlenmiş o kadar suç, suç var. Eee, zaten Maduro hakkında Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde de, eee, şu an bir süreç, süreç devam ediyor.
Ne gibi suçlar mesela bunlar?
Eee
Ne yapmış?
İşkence, eee, ondan sonra kaçı işte muhaliflerin kaçırılması, uzun süre, eee, gözaltında tutulması, protestoculara ateş açılması, eee, gibi.
Hmm.
Ya, ma- be- belki Venezuela'da böyle binlerce kişi ölmüyor ama zaten yedi milyondan fazla kişi ülkeyi terk etmiş durumda. Eee, yani bu kontekste Maduro'nun tek istediği şey iktidarda kalmak ve bir şekilde, eee, oldu bittiyle bunu da uluslararası topluma kabul ettirmek istiyor.
Peki bir şey söyleyeceğim. E, ordu şunu düşünmüyor mu? Ya kardeşim biz bu adamla yol yürüyoruz da işte kamuoyunda insanlar istemiyor. Yani en Chavezci şehirlerde bile eylemler başladı. E, bu iş sonunda bize döner. Yol yakınken biz de pozisyon değiştirelim demiyor mu ordu?
Ya ordunun, eee, mevcut iktidardan çok fazla otonom bir yapısı yok maalesef. Yani şu an Venezuela'da as- askeri rejim yok ama askerileşmiş bir rejim var. Zaten Chavez de asker, asker kökenli bir siyasetçiydi.
Hı hı.
Yani şu anda asker ve sivil, sivil siyasetin iç içe geçtiği bir Venezuela olduğu için, eee, hani asker ayrı bir tavır alma gibi bir şansı yok. Özellikle askerin üst kademesi üst üste açıklamalarda bulundu. Askerin alt ve orta kademesinde muhalefete daha yakın olduğuna yönelik, eee, rap-, gözlemler var. Eee, ama askerin üst, üst kademesi hem burada uyuşturucu kaçakçılığı da var, burada birçok farklı askerin de suça karışmışlığı var.
Hı.
Asker de iktidardan inmek istemiyor bu yüzden.
Hmm. Bağımsız hiçbir kurum var mı Venezuela'da? Yok o zaman.
İşte maalesef yok. Konsolide bir otoriter rejim. Hem, e, tamamen mesela az önce yayında bahsettiğiniz Türkiye'de Anayasa Mahkemesi sonuçta iktidara karşı bir karar verebiliyor. Uygulanmamasına rağmen karar verebiliyor. Ama Venezuela'da Anayasa Mahkemesi tamamen, e, iktidarın elinde. Yargı tamamen iktidarın elinde. Medya, e, as-, asker. O, dolayısıyla hiçbir otonom kurul olmadığı için seçim kurulu da buna dahil.
Hı.
Maduro oldu bittiyle iktidarda kalmaya çalışıyor ve şu ana kadar başarılı.
E peki bu ne olacak? Yani iç savaşa mı gidecek iş? Anca öyle mi inecek? Ama bütün kurumlarda kurumlarda çözülmediği sürece nasıl olacak ki?
Yani Yani iç savaş tabii olasılıklardan bir tanesi. Ee, ne olacak? Daha karışıklıklar, insanlar protestolara devam ederse bu daha kanlı bir şekilde bastırılabilir. Bu daha yeni bir göç dalgasına bence yol açabilir. Bu da bölge ülkelerin istemediği bir şey.
Hı.
Zaten yedi milyondan fazla Venezuelalı ülkeyi terk etmiş durumda. Bölge ülkelerinin Maduro'yu tanımama sebeplerinden birisi de bu bence.
Hmm.
Çünkü o zaman daha milyonlarca kişi daha ayrılırsa bu bölge ülkelerinde de tepkiye yol açacak. Yani birçok Kolombiya, Şili, Peru, bütün bu ülkelerde Eee, yü-, yüz binlerce hatta milyo-, milyona, milyona ulaşan Venezuelalı göçmen var.
Hı hı, hı hı. Amerika Birleşik Devletleri'nde Trump da iktidara gelirse herhalde daha böyle göç önleyici politikalar bir anda uygulay- uygulayacaktır. Trump'ın iktidara gelmesi burada bir şeyleri değiştirir mi Venezuela'da? Ne dersin?
Evet, bence Trump'ın gelmesi değiştirebilir. Çünkü Trump biliyorsunuz bu sınır olayını, sınır güvenliği olayını çok, e, askeri bir şekilde, militarize bir şekilde bakıyor. Ve son birkaç yılda baktığınızda Venezuelalı göçmen sayısı, kaçak yollarla giren göçmen sayısı Orta Amerika ülkelerini geçmiş durumda. Ve Trump bu konuda belki daha tehditkar, daha, e, ciddi, ciddi tehditler savurabilir Maduro'ya.
Hmm.
Bilmiyorum, bir askeri müdahaleye kadar gider mi olay bilmiyorum ama eğer Trump seçilirse askeri müdahale tehdidini de yapar diye düşünüyorum Trump için. Ama tabii bunu gerçekleştirir mi, gerçekleştirmez mi?
Çünkü yani ekonomik yaptırımla da düşmüyor. Fark etmiyor. İnsanlar aç öyle devam ediyor anladığım kadarıyla, değil mi? Ekonomik yaptırım da s- sarsmıyor. Ve alter, anladığım kadarıyla bu tip otokrat yönetimler alternatif şey buluyorlar. Ee, e, ekonomik kaynakları buluyorlar. Yani işte Amerika keserse Çin'le bir şeyler yapıyor. Olmadı Rusya ile yapıyor falan. Bir şey buluyorlar.
Evet. Yaptırımlar üst tabakayı etkilemiyor. Üst tabakadan kastım yönetici elit bundan etkilenmiyor. Maduro etkilenmiyor. Asker sürekli maaşları artıyor. Daha lüks, lüks bir yaşam. Aslında kleptokrasi diyebileceğimiz, yani çok üst düzeyin, e, aşırı nemalandığı bir sistem. Ama tabii orta sınıf, zaten orta sınıf diye bir şey kalmadı. E, alt sınıf bundan çok etkileniyor. Zaten bu seçimin belki önemli noktalarından birisi, geçmişte Chavez hareketine, Maduro'ya destek veren mahalleler, ilçeler şu an muhalefete ciddi bir şekilde destek vermiş durumda. Belki protestolarda da bu belirleyici olabilir. Yani o mahallelerden insanlar indiği zaman bu belki dengeleri bir tık değiştirebilir deniyor.
Anladım. Ee, var mı eklemek istediğiniz başka bir şey Orçun Selçuk?
Ya bence önümüzdeki süreçte takip etmek gerekiyor. Ee, Türkiye'nin de bugüne kadar tanımamış olması önemli. Dediğiniz gibi Rusya, Çin bunlar tanıdı ve bu ülkeler ekonomik olarak destek veriyor. Geçmişte Türkiye de Venezuela'ya özellikle altın ticareti, e, konusunda Venezuela rejiminin devamı için destek verdi. Bence Türkiye açısından da takip etmek gerekiyor. Umarım, tabii bu bir temenni, Türkiye'de bu oldu bittiye, e, destek vermez. Her şeye rağmen, Türkiye'de olan biten her şeye rağmen Türkiye emin, umarım biraz daha, e, temkinli bir tavır alır diye temenni ediyorum.
Hı hı. Peki. Orçun Selçuk teşekkürler.
Teşekkürler.